Örnek bir. A B C D dikdörtgeninde A C F B'ye diktir. A E on altı santimetre, A D dört kök beş santimetredir. Buna göre F E uzunluğu X kaç santimetredir deniyor. Şimdi dikdörtgende dört köşe doksan derecedir. Onları gösterelim. Karşılıklı kenarlar eşittir. B C'ye de dört kök beş santimetre yazalım. Şimdi şurası da doksan derece. A B C üçgeninde dikten dik inilmiş. O halde öklit yapabiliriz. Ee, Öklid'e göre şuraya A diyelim. dört kök beşin karesi A çarpı A artı on altı olacaktır. dört kök beşin karesini şöyle yazalım. on altı çarpı beş eşittir A çarpı A artı on altı. Şimdi burada A'yı tahmin edelim. Burası seksen. A dört olacaktır buradan. Şimdi yine Öklit'ten e, B E'nin karesi, oraya H diyelim. H'nin karesi dört çarpı on altıya eşit. Öklid'in yükseklik bağıntısı. Buradan H kare eşittir altmış dört. H'ı sekiz buluruz. Şuraya da sekiz yazdık. Şimdi de F B C üçgeninde, F B C üçgeninde öklit yapalım. Yine orada da dikten dikilmiş. Öklit yapabiliriz. Orada dördün karesi yine yükseklik bağıntısı x çarpı sekize eşit. Hangi üçgende? F B C üçgeninde. Buradan dördün karesi on altı, sekize bölersek x'i iki santimetre buluruz. Örnek iki. A B C D dikdörtgeninde A B on bir birim, A E E F'ye dik, C F dört birim, F B iki birim gösterilmiş. E D C'ye aittir deniyor. Buna göre A E uzunluğu, yani şurası X kaç birim olabilir deniyor. Olur demiyor, olabilir. Şimdi dikdörtgenle karşılıklı kenarlar eşittir. altı, altı. E, biliyoruz ki dikdörtgende dört köşe doksan derecedir. Nerede diklik? Orada benzerlik. Dikliğin çok olduğu yerde benzerlik kurulabilir. Açı yerleştirelim bunun için. Şuraya alfa diyelim. Alfa doksan, şurası da teta olsun. Alfa ile teta'nın toplamı doksan. O halde buraya da alfa yazarız. Burada teta yazarız. Buradan A D C üçgeninin E C F üçgenine benzer olduğunu e, görebiliyoruz. O halde buraya A diyelim. Buraya da on bir eksi A diyelim. Ve benzerlik kuralım. Ee, önce sağdaki üçgenden başlayalım. Teta'nın karşısında dört var. Soldakinde teta'nın karşısında on bir eksi A. Sağdakinde alfanın karşısında A. Soldakinde alfanın karşısında altı vardır. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak yirmi dört eşittir on bir A eksi A kare. Hepsini sol tarafa taşıyalım. A kare eksi on bir A artı yirmi dört eşittir sıfırdır. Şimdi burayı çarpanlarına ayıralım. Şurası A'ya A. Şurası çarpımları yirmi dört, toplamları on bir olan üçe sekiz vardır. Eksi üçe eksi sekiz. Buradan A eksi üçü sıfıra, A eksi üçü sıfıra eşitlersek A üç. A eksi sekizi sıfıra eşitlersek A sekiz birim çıkar. Şimdi x'in kaç olabileceğini söylüyor. Halde A'nın her değeri için bir x değeri bulacağız. Buradan eğer A üç olursa burası sekiz olacaktır. Dolayısıyla x eşittir on olabilir. Eğer A'yı sekiz alırsak burası on bir eksi sekizden üç olacaktır. Ee, burada Pisagor yaparsak üç, altı, üç kök beş, x üç kök beş birimde olabilir. Örnek üç. A B C D dörtgeninde iki A D eşittir D C sekiz santimetre yazılmış. E K A C'ye dik. A C ve D B doğru parçaların kesişimi K noktasıdır. Buna göre B E kaç birimdir? B E dediğimiz uzunluk şurası kaç birimdir deniyor. Biliyoruz ki dikdörtgende köşegenler birbirini ortalar. Eşit şekilde ortalar. Bunlar birbirine eşit. Şimdi e, eğer E C'yi birleştirecek olursak E C'yi birleştirecek olursak A E C üçgeni ikizkenar üçgen olur. Neden? Onu bir görelim. Şimdi dikkat edecek olursa E noktasından inilen yükseklik aynı zamanda kenar ortay olmuş. O halde Y kuralına göre A E uzunluğu E C uzunluğuna eşit olacaktır. O halde A E uzunluğu sekiz eksi x olduğundan E C uzunluğu da sekiz eksi x olacaktır. Şimdi A D uzunluğu dört, o halde B C uzunluğu da dörttür. B açısı da doksan derece olacak. Bu bir dikdörtgen. Şimdi de E B C üçgeninde Pisagor yapalım. Bu özel bir üçgen mi? Mesela üç, dört, beş üçgen olabilir mi? X'e üç dersek evet olur. Demek ki x, aradığımız x değeri üç santimetredir. Örnek dört. A B C D dörtgeninde E C B açısı on beş derece, A E iki birim, B A E açısı otuz derece, D B eşittir C E X. D B neresi? D B şurası. Şu köşegen uzunluğu ile E C uzunluğu X birim olduğuna göre X kaçtır deniyor. Şimdi biliyoruz ki bir dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Yani D B uzunluğu A C uzunluğuna eşit olacak. A C'yi de çizelim.
Şimdi D B uzunluğu E C uzunluğuna eşitse E C uzunluğu A C'ye de eşit olacak. Yani burada tarayacağımız A E C üçgeni bir ikizkenar üçgendir. Şimdi bildiğimiz açıları yazalım. Şurası doksan derece. Buraya yetmiş beş derece kalır. Ters açıdan şurası da yetmiş beş derece. yetmiş beş otuz daha yüz beş. O halde E açısında da yetmiş beş derece kalır. Buradan A E'nin A F'ye eşit olduğunu bulduk yine. Şurası da iki. Evet, şimdi ne demiştik? C A uzunluğu C E uzunluğuna eşit olacak. E açısı yetmiş beş derece ise A açısı da yetmiş beş derece olacak bu üçgende. O halde buraya kırk beş derece kalır. Şimdi bizden istenen uzunluk e, A E uzunluğuydu. E, buradan e, A F belli. kırk beş derecelik açı da var. Karşısına bir tane dikme indirelim. Şöyle. Şöyle bir dikme indirdik. Şimdi elimizde doksan kırk beş kırk beş üçgeni oluştu. doksanın karşısı iki ise kırk beşlerin karşısı kök iki olacak. A A A kök iki kuralından. Şimdi e, tekrar C A E üçgeninde A yetmiş beş, E yetmiş beş toplarsak yüz elli. O halde buraya da otuz derece kalacaktır. Burada otuz altmış doksan üçgeni oluştu. Şuraya doksan, şuraya altmış yazabiliriz. otuzun karşısı kök iki ise altmışın karşısı, yani şurası kök altı olacaktır. O halde aradığımız e, uzunluk, iç uzunluğu kök iki ile kök altının toplamı kadardır. Örnek beş. Bir A B C D dikdörtgeni ve dışında bir P noktası alınıyor. P A on birim, P C kök altı birim, P D beş birim olduğuna göre P B uzunluğu kaç birimdir? Şimdi bir tane dikdörtgen alalım. A B C D dikdörtgeni. Dışında bir P noktası alınıyor. Herhangi bir yerde bir P noktası alalım. Nerede olduğu çok önemli değil. P A uzunluğu on birim. Şurası on birim. P C uzunluğu kök altı birim. Şurası kök altı birim. P D uzunluğu beş birim. Şurası beş birim. P B uzunluğu x birim deniyor. Kurala göre onun karesi artı kök altının karesi eşit olacak x'in karesi artı beşin karesine. yüz artı altı eşittir x kare artı yirmi beş. yirmi beşi öbür tarafa alırsak x kare eşittir seksen bir olur. Her tarafın karekökünü alırsak aradığımız x uzunluğunu dokuz birim buluruz.
Örnek altı. A B C D dikdörtgeninde A E üç kök iki santimetre. Yazalım üç kök ikiyi. E C dört kök iki santimetre. D E A C'ye dik. Buna göre E B uzunluğu kaçtır deniyor. Şimdi D açısının doksan derece olduğunu biliyoruz. A B C'de bir dikdörtgen olduğundan. Dikten in bir dik olur sana öklit. Şuraya H dersek H'nin karesi Öklid'in yükseklik bağıntısına göre üç kök iki ile dört kök ikinin çarpımı kadardır. H kare eşittir on iki çarpı ikiden yirmi dört olur. H eşittir iki kök altı santimetredir. Şurası iki kök altı santimetre. Şimdi E noktası dikdörtgenin içinde alınan bir nokta. O halde kurala göre x'in karesi artı iki kök altının karesi eşit olacak üç kök ikinin karesi artı dört kök ikinin karesine. Burada x kare artı yirmi dört eşittir on sekiz artı otuz iki. otuz iki on sekiz daha elli. yirmi dördü öbür tarafa alırsak yirmi altı olur x kare. O halde her tarafın karekökünden x'in kök yirmi altı santimetre olduğunu buluruz. Örnek yedi. A B C D karesinde D E eşittir üç A E eşittir üç F C'ymiş. Burayı üç A'ya eşitleyelim. Buradan D E'ye üç A yazalım. A E A olur. F C de A olur. dört kenar birbirine eşit. O halde buraya da dört A yazalım. Şuraya da dört A yazalım. Şu F B'ye de üç A yazalım. E F üç kök beş santimetreymiş. Şuraya da üç kök beş santimetre yazalım. Buna göre çevre A B C'de kaç santimetredir? Şimdi E noktasından bir tane dikme indirelim şuraya. Şu üç A'yı da şuradan silelim. Şu dikme ayağına da H diyelim. Şu dikme ayağına. Ee, buradan bir dikdörtgen elde etmiş olduk. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşittir. Buraya da A yazalım B H'ye. Ee, buraya da dört A yazalım. F B üç A'ydı. A çıktı. F H'ye iki A kaldı. Şimdi buradaki üçgende F H E üçgeninde Pisagor yaparsak e, hipotenüs iki A kök beş olur. iki A kök beş de üç kök beşe eşittir. Kök beşler gider. Buradan A'yı her tarafı ikiye bölersek üç bölü iki e, santimetre buluruz. Bizden istenen bu karenin çevresiydi. Bir kenarı dört A'ydı. E, dört kenar var. dört kere dört on altı A'dır çevre. Zaten A'yı bulmuştuk üç bölü iki. Buradan kırk sekiz bölü ikiden çevreyi yirmi dört santimetre buluruz.
Örnek sekiz. A B C D karesinde E D B açısı yirmi iki buçuk derece. Şurası yirmi iki buçuk derece. A E uzunluğu bir santimetredir. Buna göre E B uzunluğu, şurası x, kaç santimetredir deniyor. Şimdi bu bir kare. Karede biliyoruz ki köşegen açıortaydır. kırk beşer derecedir. Yani şurası kırk beş derece. Şurası da kırk beş derece. D açısı da böyle olacak. Şurası kırk beş. A D B de kırk beş olacağından buraya yirmi iki buçuk derece kalacaktır. Burası açıortay oldu. A açısının doksan derece olduğunu biliyoruz. Şimdi ok kuralına göre E'den D A'ya inen dikme ile E'den D B'ye inen dikme birbirine eşittir. Neydi ok kuralı? Açıortayın kollarına indirilen dikmeler birbirine eşit uzunluktaydı. Buralara eşit. Burası da bir. Dolayısıyla burada doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni oluştu. Şuradaki uzunluk da bir olacak. Dikme ayağına kadar olan kısım. E, ikizkenar üçgende dik kenar bir ise hipotenüs birin kök iki katı olacak. Yani x kök iki santimetredir deriz. Örnek dokuz. A B C D karesinde A E kök iki santimetre, E C üç kök iki santimetre, B E üç santimetredir. A C köşegen olduğuna göre x kaçtır deniyor. Şimdi A B C D bir kare olduğundan köşegenlerin açıortay olduğunu biliyoruz. kırk beşer derece yazabiliriz buralara. Şimdi E'de bir tane dikme indirirsek bir ikizkenar dik üçgen elde edeceğiz. Şuraya H noktası diyelim. A H E bir ikizkenar dik üçgen oldu. Hipotenüs kök iki ise A H ve H E birer santimetre olacak. Şimdi burası da doksan derece. Şimdi e, köşegenimizin tamamı dört kök iki santimetre. O halde kenarlar dörder santimetre olacak. E, buradan A B de dört, o halde H B'ye üç diyeceğiz. Burada oluşan E H B üçgeninde Pisagor yaparsak x'in karesi birin karesi artı üçün karesine eşit olacak. Buradan x kare eşittir on, x eşittir kök on santimetre çıkar. Örnek on. A B C D karesinde D B A E'ye eşittir. A E uzunluğu D B uzunluğuna eşit. Ama biz burada D B uzunluğunu değil A C uzunluğunu kullanalım. Diğer köşegenimizi kullanalım. Böylece bir ikizkenar üçgen yaratmış oluruz. Biliyoruz ki karede e, köşegen uzunlukları birbirine eşit ve köşegenler birbirine dik ortalar.
Devam edelim soruyu okumaya. B H E C'ye dik. C E on altı santimetre. Şurası on altı santimetre olduğuna göre B H uzunluğu X kaçtır? Şimdi köşegen açıortaydır biliyoruz karede. Köşegen açıortaydır. kırk beşer derece yazabiliriz buralara. Şimdi A C A E'ye eşitse bu iki açı C açısıyla E açısı birbirine eşit. yüz seksenden kırk beşi çıkarttık. yüz otuz beş ikiye böldük. altmış yedi buçuk burası. altmış yedi buçuk burası. Buranın da doksan derece olduğunu biliyoruz. Şunlar doksan derece. Şimdi dikkat ettiysek C B E üçgeni bir yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk üçgeni oldu. yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk üçgeninde yüksekliğin iki kök iki katı, yani x'in iki kök iki katı hipotenüse eşit olacak. Yani on altıya eşit olacak. Buradan x eşittir on altı bölü iki kök iki santimetredir. Sadeleştirme yapalım. iki ile on altı sadeleşsin sekiz. Kök iki ile genişletelim. sekiz kök iki bölü iki. sekiz ile iki sadeleşir. X'i dört kök iki santimetre buluruz. Örnek on bir. A B C D karesinde F C B açısı on beş derece, A F altı santimetre, C F D B'ye eşit deniyor. C F uzunluğu şurası, C F uzunluğu D B uzunluğuna eşit. E biz bu D B köşegenini değil de A C köşegenini kullanalım. Böylece bir ikizkenar üçgen elde etmiş oluruz. Şimdi C A F üçgeni bir ikizkenar üçgen oldu. Tepe noktası da C noktası oldu. Bunu unutmayalım. Buna göre E B uzunluğu kaçtır deniyor. Şurası X kaçtır deniyor. Şimdi bildiğimiz açıları yazalım. C açısı on beş, B doksan. O halde buraya yetmiş beş derece kalır. Ters açılardan şurası da yetmiş beş derecedir. Karede köşegenlerin açıortay olduğunu biliyoruz. Buraya kırk beş derece. Şuraya da otuz derece yazabiliriz. otuz on beş daha kırk beş yapar. Şimdi C A C F'ye eşittir. İkizkenar dik, ikizkenar üçgeninde burası. E, tepe açısı otuz derece. yüz seksenden otuzu çıkarttık. yüz elli ikiye böldük yetmiş beş. Yani şurası yetmiş beş derece olacak. A açısının tamamı da yetmiş beş derece olacak. Şöyle yazalım. Şimdi A F E üçgenine bir bakalım. Burada yetmiş beş yetmiş beş daha yüz elli. O halde buradaki açıya otuz derece kaldı. A'nın tamamı yetmiş beşti. Buraya da kırk beş derece kaldı. Zaten açıortay olduğunu biliyorduk buranın. Buradan A F E üçgeni ikizkenarsa A E de altıdır diyebiliriz. Şu ikisi birbirine eşit. Şimdi E noktasından kırk beş derecenin karşısına bir dikme indirelim.
Şöyle. Şu dikme ayağına da H diyelim. Burada H A E üçgeni bir ikizkenar dik üçgen oldu. Ayrıca H C E üçgeninde bir otuz altmış doksan üçgeni oldu. Şuraya da altmış dereceyi yazalım. doksanın karşısı altı ise kırk beşin karşısı üç kök ikidir. Kök ikiye böldük altıyı. Şurası da üç kök iki. H E C üçgeninde otuzun karşısı üç kök iki ise altmışın karşısı bunun kök üç katı olacak. üç kök altı. Şimdi bizim e, bir köşegenimiz üç kök iki artı üç kök altı e, santimetre oldu. Bir kenarımızda x artı altı santimetredir. Biliyoruz ki bir kenarın kök iki katı köşegeni verir karede. X artı altının kök iki katı e, işte üç kök iki artı üç kök altıya eşit olacak. Her tarafı kök ikiye bölelim. Buradan kök ikiler gider. X artı altı üç kök iki bölü kök ikiden üç artı üç kök altı bölü kök ikiden üç kök iki eşit üç kök üçe eşit olacaktır. altıyı öbür tarafa alırsak x eşittir üç kök üç eksi üç santimetre olur. Örnek on iki. A B C D karesinde A E eşittir C F bir santimetre. Şuraya bir, şuraya bir santimetre yazalım. E F on santimetre. Şurasının tamamı on santimetredir. D C ve F noktaları doğrusal olduğuna göre çevre A B C D karenin çevresi kaç santimetredir deniyor. Şimdi burada B F'yi birleştirelim. Şimdi B F'yi birleştirdiğimizde e, ne olacak? E, iki tane eş üçgen elde edeceğiz. Hangileri? Bakın şurası doksan derece, şurası doksan derece. Karenin dört kenarı birbirine eşittir. Gösterelim. Şimdi tarayacağım üçgenlere dikkat edecek olursak E A B üçgeni ile B C F üçgeni. Bu iki üçgenin ikişer kenarı eşit. B C B A'ya eşit. C F A E'ye eşit. Aradaki açı da doksan derece. Burada bu iki üçgen kenar açı kenar eşitliğine göre eşittir diyebiliriz. E buradan doksanın karşısındaki kenarların eşit olduğunu da söyleyeceğiz o halde eş üçgenlerde. E, hatta açılar da eşit. Mesela şuradaki açıya alfa dersek, birin karşısındaki açıya alfa dersek, burada da birin karşısındaki açı alfa olacak. E, burada şu açı teta ise şuradaki açının da teta olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada alfa ile teta'nın toplamı doksan derece. E, B köşesi de doksan derece bu karede. O halde buraya da teta diyebiliriz. Buradan alfa ile teta'nın toplamı doksan ise E B F açısının da doksan derece olduğunu yakalamış olduk. Şurası da doksan derece.
Hatta bu ikizkenar üçgen oldu. Dolayısıyla burada kırk beş derece yazabiliriz. Şuraya da kırk beş derece yazabiliriz. Peki ikizkenar üçgenin hipotenüsü on ise dik kenarları ne olur? on bölü kök iki. Yani her biri beş kök iki santimetre olur. Bizden A B C D'nin çevresi isteniyordu. Şimdi bir kenarına x diyelim bunun. Burada E A B üçgeninde Pisagor yapacak olursak x'in karesi artı birin karesi eşittir beş kök ikinin karesidir diyeceğiz. Buradan x'i kaç buluruz? Burası elli, biri öbür tarafa aldık. kırk dokuz, yedi. yedi santimetre buluruz. O halde çevre A B C D dört x yani dört çarpı yediden yirmi sekiz, yirmi sekiz santimetre olacaktır. Örnek on üç. A B C D karesinde D E A açısı doksan derece, D E yedi birim, A E üç birimdir. Buna göre E B uzunluğu kaç birimdir? Şurası x kaç birimdir deniyor. Şimdi buradaki açıya alfa diyelim. doksan, şurası teta olsun. Burası da alfa olacak. Alfa ile teta'nın toplamı doksan olduğundan A köşesi de doksan derece. Halde buraya alfa diyebiliriz. Şimdi e, benzer ya da eş üçgenler bulamadık. Fakat A E'yi şöyle uzatıp şuradan bir dikme indirirsek, şu noktaya da K noktası diyelim. K B A açısı da teta olacaktır. Çünkü buradaki A açısı alfa ise buraya teta kalacaktır. Karenin dört kenarı birbirine eşit. Bunları da gösterelim. Buradan e, oluşan D A E üçgeni ile A K B üçgeninin eş olduğunu söyleyebiliriz. Neden? E, açılar aynı. doksanın karşısındaki kenarlar eşit. Eş üçgenlerin kenarları da eşittir. O halde e, A D E üçgeninde alfanın karşısında üç varsa diğer üçgende de alfanın karşısında üç olacak. Teta'nın karşısında yedi varsa burada da teta'nın karşısı yedi olacak. Yani A K uzunluğu yedi. O halde E K'ya dört kalır. E buradan X uzunluğunun beş olduğunu bulabiliriz. üç, dört, beş üçgeninden. Doğru cevap beş birimdir. Örnek on dört. Şekilde E D beş birim, A E üç birim, E, D E A açısı doksan derecedir. O noktası A B C D karesinin ağırlık merkezi olduğuna göre E O uzunluğu kaç birimdir deniyor. E O uzunluğuna X diyelim. Şurayı arıyoruz. Şimdi e, karenin dört kenarı birbirine eşittir. Onu belirtelim. Şu dört kenar birbirine eşit. Şimdi biz e, E D'yi ve E A'yı uzatarak e, A B C D karesinin köşelerinden geçen yeni bir kare daha çizelim. Bunları uzatalım şöyle.
Bunu da uzatalım. Evet, oluşan dörtgen de bir karedir. Hatta bunun e, köşelerine K, L, M diyelim. Şimdi bu O noktası A B C D'nin merkezi ise e, oluşan E K L M'nin de merkezi olacaktır. Yani şurayı uzattığımızda L noktasından geçecektir. Şimdi peki bu oluşan köşelerde oluşan dört üçgen eş midir? Onu bir görmeye çalışalım. Eğer açıları yazarsak bunu görebiliriz. Şuraya alfa diyelim, doksan diyelim. Şurası teta. E, burasında da alfa kalacak. Aradaki açı doksan. dört köşeye doksan yazalım. Alfa şurası doksan, şurası teta. Şurası alfa, şurası teta, şurası alfa, şurası teta olacak. E, bu açılar aynı oldu bu üçgenlerde. doksanın karşısındaki kenarlar da eşit. O halde bunlar eş. Alfanın karşısı üç, teta'nın karşısı beş olacak. Alfanın karşılarına üç yazalım. Teta'nın karşısında beş, beş, üç, beş, üç yazdık. Şimdi şurada oluşan karenin e, köşegen uzunluğu bir kenarın kök iki katı olacak. sekiz, sekiz. O halde burası yani iki x dediğimiz yer sekiz kök ikiye eşit olacak. Buradan x'in dört kök iki santimetre olduğunu e, ya da birim olduğunu bulmuş oluruz.